Hard YTR'den hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda yeni bir seriye başlıyoruz. Bunu save bekle. Hayır. <laughs> Baga giriyor ya. Adımızı ne koyalım? Hard YTR. Tamam. Save. Bunu yeni indirdim. Bilmiyorum neler olacak. Wow. Mini game. Mini game var lan. Açalım bunu. Güzel. Sadece onlar mı çıkıyor? Kutu açınca şey kupamız yükseliyor. Güzel. Hiç karakter çıkmıyor lan. Bekle şuraya bakalım. Box açalım. Hiçbir şey. Nita. Oha lan sol. <laughs> Oha nasıl bir şey lan. Güzel güzel Nita'mız oldu. Mini game'e bakacağım. Lucky skin. Şöyle Game'e Grab oynayalım. Aa çok güzelmiş lan. Lan çok güzel. Abi ben bunu oynarım ki. Ne aldık şimdi? Ne oldu? Sildik galiba. Lan oğlum. Ha, elmas alıyoruz. Bak 11 tane elmasımız oldu. Para biriktirelim buradan. Ne oldu? Ha. Oha lan. Oha. <laughs> Oha. Teknoloji çözüm orada. Ya öf şey. Çık. Box simülasyon. Kapat abi kapat. Kapat abi kapat. Ah. Hadi ya şeyi biriktirelim. Niye böyle oldu? <clears throat> Mini game'e bakalım bir de. Şöyle biraz. Basamıyorum ki buna. Bekleyin. Şey çıkalım yapalım. Yine girelim. Heh oldu. 200 TL biriktirmemiz gerek. Güzel.
Aa, iki elmas aldık. Kapat. Büyük kutu açıyoruz. Açtık. Veriyor mu karakter? Vermedi. Oo, iki şey vardı. Aa, büyük kutu falan var yukarıda. Bekle, onları alalım. Karakter çıkmıyor ya. Lan oğlum, karakter çıkmıyor. Sinirlendim. Lan şeye yaptım. Orada ne var? Büyük kutu daha var. Açalım. Lan oğlum, karakter var lan. <laughs> Brawler. Bakalım. Şunları seviyesini yükselttik. Çok güzel lan.
Let's go. Bling bling.
Büyüyor lan. Hadi yükselt. Ha, para. Lan biz niye yükseltiyoruz? Malım ya. Shop'a bakalım. Çok güzelmiş lan oyun. 80 elmasa üçü de. Vay be. Ha, üçü de değilmiş. 390 TL şey yani. Abi. Aç aç. Abi şundan da açabilir miyim bekle. Şuradan çık. Evet. Try again diyor. ADS yok mu oğlum? Karakter çıktı lan. Ne çıktı? Penny. <laughs> Çok güzel lan. Eğlenceli. Hadi bakalım karakter ver. Oha lan ne çıktı? El Primo. Abi kapat ya. Bekleyin bekleyin. Şimdi ADS çıkıp duruyor ya. Reklam yani. Şöyle yaparsak. Ya reklam çıkıyor hala. 7 elmas güzel. Kapat abi, vallahi kapat diyorum ya. Karakter ver, bir daha karakter ver. Çok heyecanlı. Kendimi sanki kutu açıyorum gibi hissiyatı veriyor ya.
Hadi ya. Ne oldu? Abi sinir şey çıkıp duruyor. Bir saniye. Annem çağırıyor yemeğe ya. Son bir 100 kupaya ulaşalım. Sonra videoyu kapatacağım. Ama like atmanız gerekiyor ki şey yapayım. Bunun devamı. Tomar 753 hilesini de yapacağız burada. Ohan da karakter çıktı. Sprout. <laughs> Güzel lan, Sprout çıktı. Arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bu videonun devamını istiyorsanız like atın ve abone olun arkadaşlar. Ki ben devamını getireyim. Ben burada isterseniz kasarım biraz. Öyle yaparız. Arkadaşlar, bu serinin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kal ve bay bay.